Selamlar, Şef Funky Tolgahan'la bugün sağlıklı mı sağlıklı, çocuklarımızın da çok beğeneceği bir havuç çorbası yapacağız. Zerdeçallı, zencefilli havuç çorbası hazırlayacağım sizlere. Havuç ve zencefilin faydalarından bahsetmek istiyorum. Havuç A, B, C, D, E vitaminleri bakımından zengin. Ayrıca karoten, şeker ve fosfor içeren besin maddesidir. Ayrıca karaciğerimizi güçlendirmek için önemli olan besin kaynaklarındandır. Say say bitmeyen zencefilin özelliklerinden sadece birkaçını size sayacağım. Mide bağırsak enfeksiyonları için çok iyidir. Ayrıca ağrı kesici özelliği vardır. Özellikle regli, kas ve eklem ağrılarını azalttığı ispat edilmiştir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Enfeksiyonlara karşı tepkimeleri hızlandırmaya yardımcı olur. Bu çorbamızı hazırlarken her şeyi irice kesip çorbamızın içerisine koyacağız. İlk önce malzemelerimizi saymak istiyorum. Küçük bir parça zencefilimiz, 2 diş sarımsağımız, 1 orta boy ya da 2 küçük boy soğanımız, 1 tatlı kaşığı zerdeçalımız, 1 çay kaşığı karabiberimiz, 1 tatlı kaşığı tuzumuz, birazcık kıvamını arttırmak için patatesimiz, 5-6 yemek kaşığı zeytinyağımız. Krema kullanmaktan yana olmadığımı söylediğim için bugün sizlere yulaf sütü ile suyu karıştırarak çorbamızın hem kremamsı olmasını hem de içerik bakımından zenginleşmesini sağlayacağım. Yulaf sütü yapımı için yukarıdaki videoya tıklayıp nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Hem içerik bakımından zengin hem de çok ekonomik. Şimdi malzemelerimizi doğrayıp hepsini tenceremizin içine atacağız. Şöyle sarımsaklarımız var. Tenceremizi alalım. Sarımsaklarımızı tenceremizin içine attık. Sırada zencefilimiz var. Onu da 3'e 4'e bölüp tenceremin içine alacağım. Çünkü en sonunda bu çorbamızı blender yardımıyla püre haline getireceğim. Daha sonra sizlere içinde parçacıklı havuç çorbası nasıl olur o tarifi daha sonra saklıyoruz. Zencefilimizi 4'e böldük ve onu da tenceremize alalım. Şimdi soğanlarımızı da büyük doğrama yapıyoruz. Patatesin kabuğu kendisi kadar faydalı olduğu için patatesi çok güzel yıkadım. Bütün kumlarını çıkarttım. Şimdi onu da kabuğuyla birlikte çorbamın içine ekleyeceğim. 4-5 adet havucum var. Onların da kafalarını kopartıp onları da iyice doğrayıp tüm malzemeler gibi tenceremizin içerisine alacağız. Ben havuçlarımı çok güzel yıkadığım için kabuklarını soymayacağım ama siz bundan hoşnut değilseniz tabii ki havuçların kabuklarını soyabilirsiniz.
Havuçlarımızı da tenceremize aldık. Sırada baharatlarımız var. Zerdeçal, karabiber ve tuzumuz. Zerdeçalın yardımı ile çorbamızın rengi daha fosforik bir hal alacak. Şimdi sırada yulaf sütümüzü eklemek var. Şöyle bir karıştıralım. Altındaki tortular da çorbamızın içerisine girsin istiyoruz. Bu arada 3 bardak yulaf sütümüz, 3 bardak suyumuz var. Şimdi suyumuzu da ekleyelim. Ve son olarak 4-5 yemek kaşığı zeytinyağımızı ekleyerek bütün karışımımızı bitirip daha sonra pişirme işlemine geçeceğiz. İlk önce yüksek ateşe alacağımız tenceremizi kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşe alacağız. Toplam pişirme süresi 20-25 dakika. Havuçlar piştiğinde zaten çorbamız hazır olacak. Onu da nasıl çatalın ucuyla havuçlarımız piştiğini bu şekilde anlayabilirsiniz. Hemen ocağımıza koyalım. Orta yüksek ateşe aldık. Kapağını hafif aralık bırakarak işlemimizi tamamlıyoruz. Bir 20-25 dakika içerisinde görüşmek üzere. Evet, çorbamız kaynamaya başladı. Şöyle bir çevirelim. Şimdi kısık ateşe alma vakti. 10-12 dakika içerisinde geri döneceğiz. Şimdi pişme süremizin sonuna geldik. El blenderı yardımı ile bütün çorbamızı püre haline getireceğiz. Kıvamına bakacağız. Eğer kıvamı çok katı gelirse biraz su ekleyip 5-6 dakika daha kaynatacağız. Bu arada çocuklarınız için yaptığınızda bunun içerisindeki karabiberi tamamen almanızı tavsiye ederim ki daha tatlımcık, daha güzel, çocuklara hitap eden bir tat olsun diye. Evet, çorbamızın altını kapattık. Evet, şimdi servis aşamasına geldik. Burada isterseniz fırınlanmış küçük küp ekmekler, krutonlar kullanabilirsiniz.
Ne diyormuşuz arkadaşlar çocuklarımıza? Size fosforik havuç çorbası yaptık. İçerisindeki zerdeçalı anlayacaklar tabii ki ama zencefil kesinlikle anlaşılmayacak bir kıvamda. Sadece besin değeri olarak çorbamıza katılmış durumda. Zerdeçalın yoğunluğu harika. Benim için özellikle. Ama çocuklar için yapacaksak tekrar söylüyorum, içerisinden karabiberi alalım. Ama büyükler için bir serviste karabiberin oranı da inanılmaz. Hem tatlı hem yoğun. Ve yulaf sütünün verdiği o tatlımsı tadı da hala almaktayız. Afiyet olsun diyorum. Lütfen tarifimi deneyip yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın.